Arkadaşlar Paint terk ne ki ya, izleyelim diyorsunuz. Paint terk Benekli Ayhan. Abi yayınları ailen izlemiyor inşallah. İnşallah. Ben söyledim benim yayınlarımı izlemeyin diye. Paint terk çok iyi diyor. Paint terk 3 taşlar biliyorum ya. 3 taşlar izlemiştim ben.
Çok şanssız bir
Bir tane bakacağım arkadaşlar. Bunu izlemeyeceğiz, merak etmeyin. Bir tane bakacağım sadece. Şuna bakalım mesela.
İki aile varmış. Her iki ailenin de birer kız çocuğu varmış. Bir gün misafirlikte sohbete başlamışlar. Birinci adam, sizin kızdan ne haber?" demiş. İkinci adam, "Valla işte ne olsun biliyorsunuz. İşe girdi geçen sene. Başını kaşıyacak vakti yok. İlk başlarda geceleri fazla mesai yapıyordu. Sonra hafta sonları da çalışmaya başladı. Patronu onu çok sevmiş. Her işi ona veriyormuş. Derken Ankara seyahatleri başladı. Bizimki çanta sekreter gibi. Patron nereye o oraya. Sonra Paris seyahatleri filan. En sonunda iş böyle olmayacak dediler. Patronu ev tuttu. Deli gibi çalışıyor evladım. Peki sizinki ne yapıyor?" demiş. Birinci adam, "Valla bizimki orospu oldu. Ben sizin kadar güzel anlatamıyorum amına koyayım" demiş.
İdare eder. Bu neymiş?
Bir gün Katolik kiliseye gitmiş ve günah çıkarmak için papazı bulmuş. "Papaz efendi, benim bir günahım var. Karımı aldattım." Papaz da, "Anlat evladım, açılırsın. Tanrı bağışlayıcıdır" demiş. Katolik, "Geçtiğimiz ay hanımla akşam yemeği için baldızın evine gittik. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedik. O gece orada kaldık ve ben baldızla beraber oldum" demiş. Papaz, "Üzülme oğlum, sen dua et, Tanrı affeder" demiş. Katolik, "Papaz efendi, benim bir günahım daha var" demiş. Papaz, "Anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır" demiş.
Katolik, geçen hafta bir akşam kayınvalideyi ziyarete gittim.
Vay amına koyayım.
Gece hava dönerken yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve kayınvalideyle beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen duanı et. Katolik, dün gece çalışmak için sekreterimin evine gittim. Gece hava yağmurluydu.
<laughs>
Eve geri dönemedim.
Ne yağmurmuş amına koyayım.
O gece orada kaldım ve sekreterimle beraber oldum deyince, papaz efendi hafiften pencereden kafasını uzatmış. Hava bozuyor lan puşt, yağmur yağmadan siktir ol git buradan demiş.
<laughs> Güzel. Arkadaşlar böyle hikaye çok ya. Benim güzel fıkralarım vardı önceden. Bu şekilde yine müstehcen. Şeyler vardır yani klasik. Temel'in eşinin ismi şey. Onun ismi neydi? Hava. Dursun'unki de Döne. Temel'le şey, onun ismi neydi? Temel'le Dursun bir gün dışarı çıkarlar işte, bir yere gidiyorlar. Yağmur yağmaya başlar, tamam mı? Dursun ipneliğine Temel'in eşinin ismi Havva yani. Şey der. Havanın arkası bozdu. Dursun da der ki dönenin amına koyayım o zaman. <laughs> Mimik kımıldamadı. <laughs> Burada Katolik olsan diyor. Vay amına koyayım.
Ninguém dá shit, ninguém dá shit.